Herkese ilk foscast yayınından merhaba. Bu kez sizlere yeni bir kodlama dersiyle değil, bir podcast denemesiyle ulaşmaya çalışacağım. Şimdi böyle bir yayın yapma düşüncesi aslında YouTube kanalı üzerinden iletişime geçtiğimiz arkadaşlar sayesinde oldu. O arkadaşlarla yeni bir programlama dili öğrenmeye başlarken karşılaşılan sorunlar veya yeni bir teknoloji öğrenme yöntemleri konusunda sohbet ederken benzer sorunları geçmişte kendim de yaşamıştım ve aynı zamanda birçok arkadaşımın karşılaştığı sorunların ortak olduğunu gördüm ve bu e-posta yazışmalarını mümkün olduğu kadar kamuya açık yayınlar haline getirmeye karar verdim. Böylelikle hem bu yayınlar üzerinden kendi fikirlerimi sizlerle paylaşabileceğim hem de bu yayın altına yapılacak olan yorumlarla insanların birbirlerinin yaşadığı sorunlardan haberdar olması ve bu sorunların çözüm yollarıyla ilgili birbirlerine yardımcı olmasını sağlamayı düşünüyorum. Şunu önceden belirteyim arkadaşlar. foscast programı ile size kariyer basamaklarını hızla tırmanacağınız ipuçları veremeyeceğim maalesef. Ya da nasıl kısa yoldan para kazanırsınız şeklinde bilgileri alamayacaksınız. Bu programın temel işlevi yaklaşık yirmi yıldır öğrenmeye ve kavramaya çalışan birisinin kendi deneyimleriyle ilgili subjektif olarak yapacağı değerlendirmeler şeklinde düşünelim. Yani foscast ismi de aslında biraz bununla ilgili. Öğretmekten daha ziyade bu yayınlarımızı paylaşmayı, yani anlatma kaygısı taşıyor olacağım. Şimdi sonunda gelelim en çok kullanılan, en çok sorulan sorulardan bir tanesine. Ya hocam, ben siz anlatırken yazdıklarınızı anlıyorum. Ancak kendim bir şeyler yapmaya çalıştığımda bir programlama dilinde basit bir fonksiyon yazarken veya H T M L'de basit bir buton yazarken bile yazmakta zorlanıyorum. Yani anlıyorum ama yazamıyorum. İşte bu var ya arkadaşlar. Bu aynı yirmi yıl önce İstanbul Teknik'in bilgisayar lablarında Java öğrenmeye çalışan Gürcan'ın hikayesi. Bu arada bilmeyenler varsa arkadaşlar, benim adım Gürcan ve e, pratikte yapmadığım ancak İstanbul Teknik'ten aldığım bir elektronik ve haberleşme mühendisliği diplomasına sahibim. Evet, ne diyorduk? yirmi yıl önce benim Java ile olan aşk hikayem. Şunu net olarak söyleyebilirim, tamam mı? Şu an karşınızda olan insan Java'nın main metodunu Türkiye'de en çok yazan insandır. Bakın halen bile beynimin kıvrımlarında yer etmiş durumda. Public static void main string args. Public static void main string args.
Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü çok uzun bir süre sadece ve sadece Java, Java'nın main metodunu yazabildim. Main metodunu yazıyordum ama ondan sonra kendim bir şeyler yapmaya çalışırken yok. Genel olarak kitapları okuduğumda, dersleri dinlediğimde ya anladığımı düşünüyorum ancak pratiğe gelince iş bir türlü yapamıyorum. İşte basit bir fonksiyon yazmaya çalışıyorum, yok. Class yazmaya çalışıyorum, yok. Bari hazır birkaç metot kullanayım diyorum, o da yok. Ama çevredekiler öyle mi? Yani sanırsın ki çevremdeki herkes Java'cı doğmuş. İşte J D K'lar, J R E'ler, J V M'ler, yok efendim exception handling ile takla attıranlar. Vay efendim sanki herkes sevgilisine nested class yazıyor şiir yerine. Bana o şekilde geliyordu. Yani sanki çalışan ama yapamayan bir ben varmışım şeklinde düşünüyordum. Şimdi anlıyorum ve yazamıyorumcu arkadaşlar. Bunlar sizleri, bunun sizlere tanıdık geldiğini düşünüyorum. Bu aslında birçoğumuzun, birçoğumuzun bile değil ya, hepimizin yeni bir programlama dili veya yeni bir teknoloji öğrenirken yaşadığı normal durum bu aslında. Bu aslında doğanın tabiatı gereği. Yani yeni bir programlama dili öğrenmeye çalışırken herkesin yaşadığı temel bir durum. Ben programlama dili öğrenmeyi sıklıkla yeni bir yabancı dil öğrenmeye benzetirim arkadaşlar. Örneğin yeni bir yabancı dil öğrenirken de ne yaparızdır? O dilin önemli olan tüm gramer kurallarını bildiğini düşündüğümüzde, işte okuduğumuz her şeyi anladığımızı düşündüğümüzde dahi biz o sihirli konuşma anına geldiği zaman ne yaparız? O özgüvenimizi kazanana kadar çok zorlanırız. Bir merhaba demek bile bazen çok zor gelir. Programlama dilleri ve veya yeni bir teknoloji öğrenmeye çalışırken de aslında sorunun bu olduğunu düşünüyorum. Ve bu sorunun temel olarak çözüm yolu bana göre inatlı, inatçı bir şekilde devamlı bir çalışma süreci. Mümkün olduğu kadar bol pratikte çalışma yapmamız gerek bu konuyu açmak için. Mesela bu soruyu soran arkadaşlara anlıyorum ama yazamıyorumculara ben şunu sorarım her zaman. Tamam, diyelim ki böyle bir sonuca vardın arkadaşım. Neden? Yani bu sonuca vararken ne yaptın mesela? Genelde şununla karşılarım. E hocam ben bir kurs satın aldım veya efendim bir tane kitap aldım veya efendim sizin YouTube'daki videolarınızı dinledim ama yapamıyorum. Şimdi bu zaten başlangıçtan bir pes etmenin göstergesi. Bir kurs alarak, bir kitap alarak, biraz reklam yapayım. Arin yazılımın bile olsa YouTube'daki videolarını izleyerek arkadaşım sen bir programlama dili öğrenemezsin.
Bir programlama dili öğrenmek daha sistemli ve daha büyük bir çaba gerektirir. Yani bunların tamamını bazen kurs almamız gerekir, onu kitapla desteklememiz gerekir, YouTube videoları izleyebiliriz. Ama olmazsa olmaz olan arkadaşım senin bol bol pratik yapman gerekir. Ve yapanların, bu işi becerenlerin kesinlikle ve kesinlikle kendinden daha iyi olduğunu düşünme. Mesela ben bu podcast yayınına başlarken de arkadaşlar başladım kapattım, başladım kapattım. Bu beşinci mi altıncı mı denemem ne? Çünkü neden? Benim için yeni bir durum. İşte bazen e, yanlış bir şey söylemekten korkuyorum, hata yapmaktan korkuyorum. İşte dilimin e, kelimeleri ifade ederken dilimin titrediğini hissediyorum vesaire vesaire. E çünkü benim açımdan yeni bir alan. Denedikçe olacak. Biraz hata yapa yapa olacak. Bundan korkmayın. Şunu çok net şekilde belirteyim arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilirler zaten. Ben asla kendimin en iyi olduğunu düşünmedim. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ben iyilerle, en iyilerle çalıştım. Bu işte Turkcell'de çalışan bir mühendis için de aynı, Electronic Arts'ta çalışan bir mühendis için de aynı, Ubisoft'ta çalışan bir mühendis için de aynı, Vodafone'da çalışan bir mühendis için de aynı. Yeni başlangıçlar her zaman zordur. Zaten o zorluğu aşmak değerli olduğu için programlama dili öğrenmek bir değerli bir bileziktir. Eğer öyle olmasaydı zaten herkes yapardı ve bu iş bir değerli bir bilezik olmaktan çıkardı. Şimdi öğrenme sürecinin geneline gelirsek de ben bir programlama dilini veya yeni bir teknoloji öğrenmeyi dört seviyeye ayırırım arkadaşlar. Tabii bunları bir kural olarak düşünmeyelim. Bunlar nelerdir? Benim kendi subjektif değerlendirmelerimdir. Mesela nedir? İlk seviyede biz halen daha ne öğreneceğimizi bile bilmiyoruzdur. Araçlardan bir haberizdir. İşte yok efendim webde mi ilerleyeyim, mobilde mi ilerleyeyim, yok efendim kitaptan mı çalışayım, Udemy'deki hangi kurs iyiymiş, vay bir kurs varmış işte o kursu bitirince on bin dolar maaşla işe başlıyormuşsunuz gibi safsatalarla çevrelenmişizdir. Bu ilk seviyede mümkün olduğu kadar inatçı bir şekilde atlattığımızda ikinci seviye olan artık genel terminolojiyi bildiğimiz, doğru soruları sormaya başladığımız ve genel kavramı anladığımız ikinci seviyeye çıkar. Bu ikinci seviyenin en önemli kısmı da dediğim gibi doğru soruları sormaya başlamaktır. Üçüncü seviyede ise artık biz basit genel anlamda dilin Genel mantığı oturmuştur kafamızda. Hala ufak tefek yapamadığımız şeylerimiz olabilir. Ayrıca bu üçüncü seviyenin en belirgin özelliği bana göre artık iyi kod ve kötü kod arasındaki farkları da yavaş yavaş anlamaya başlarız. Son olarak ise artık kendi kod yazım tarzımızın olduğu, mesela sık sık kullandığımız araçları bir yerde topladığımız, sık sık kullandığımız kodları bir yerde topladığımız katkıda bulunma seviyesi, yani dördüncü seviye gelir. Ancak şunu tekrar belirtiyorum. Bu dördüncü seviyede bile arkadaşlar bilmediklerimiz ve sorduklarımız olur. En iyiler bile arkadaşım bilgisayarın başına oturup tırırık diye bir program yazmaz. Öyle bir şey yok. Her zaman öğrenme, her zaman devam eden bir süreç olduğunu aklınızdan çıkarmayın. En iyi durumda olduğumuzda dahi bilmediklerimiz ve sorduklarımız vardır. Çok açık ve net söylüyorum. Yani yıllardır Google'a bir gün bile soru sormadığım gün yok arkadaşlar. Her gün soruyorum. Her gün yeni bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bu Foscast'leri düşünürken arkadaşlar on dakika civarında düşünmeye çalıştım. Yani hem e, sizi daha fazla yormayayım diye hem de mümkün olduğu kadar daha böyle paket şekilde konuları anlatmak için. Bu ilk FOSSCAST yayınımız ufak tefek hatalar ve dil sürçmeleri olmuştur. Artık ne diyelim, nazar boncuğu olsun diyelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.